Bugün aramızda Ankara'nın orta yerinde maalesef hepimizin göz önünde göstere göstere işlenen büyük bir cinayetin, Sinan Ateş cinayetinin utancını da aslında bir yandan yaşıyoruz. Burada hiç kimseyi özel olarak suçlamadan şunu söyleyeyim. Hepimizin üzerine düşen biraz suç var. Hepimiz biraz suçluyuz bunda. Olup bitene en azından sözle, sonrasında destek anlamında bir karşılık verememenin utancını yaşıyoruz. Bugün Ayşe Hanım, eşi, sevgili eşi lütfettiler. Buraya kadar geldiler ve yine bize birkaç kelime edecekler.
Estağfurullah.
Ayşe, buyur lütfen.
Gerçekten kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir durumla karşı karşıyayız. Dün aynıydı, bugün de aynı. Bu memleketin evlatlarına kıyan hain terör örgütü FETÖ'yü lanetliyorum. Canımız öyle bir yanıyor ki bunun tarifi imkansız. Aynı yerden yandık. Düşmanımız aynı, düşmanımız bir, mücadelemiz de bir. Bizi hep omuz omuza göreceksiniz. Ta ki adaletin gerçekleştiğini görene kadar, eğer ömrümüz vefa eder de görürsek. Çok uzatmayacağım. Ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Devletin dini olmaz. Devletin dini adalettir. Bunu tekrar buradan herkese hatırlatmak istiyorum. Lütfen artık bunun farkına varsınlar. Teşekkür ediyorum.